Arkadaşlar bugün sizlerle üç silahımızla bardakları devirmeye çalışacağız.
Tamam. Önce hangi silahına başlayacaksın?
Hmm, küçükler önde.
Bence en büyüğüyle başla.
Tamam.
Ben diğerlerine...
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam, başlayabilirsin. Başarılı. Tamam. Şimdi diğer tabancaya geçelim.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Diğer tabanca.
Evet. Bu da ikili atıyordu değil mi?
Hı hı. Çok harcıyor. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü silahımıza geçtik.
Bunlar pek umutlu değiliz ama. <laughs> Biraz yaklaş istersen, yaklaş. Hayır hayır devirme. Hayır. Ben deneyeceğim bir de. Bana verir misin? Bana verir misin? Bak hile yapma orada. Ben devirebiliyorum. Tamam, alttakiler olmuyor tabii.
Bunlar da devirdi anne.
Evet. Mert de devirdi hepsini. Sıra diğerinde.
Onu versene.
Dur bekle. Başla.
Hepsini. Sıra diğerinde.
Nerede? Bunu versene.
Başlayabilirsin. Devir devir hepsini devir. <laughs> Süper.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.